Evet, KİBYRA'ya geldik. Gölhisar'ın hemen üstündeki dağda, tepede. Burdur Gölhisar. Öyle güzel bir yol yapmışlar. Müze benzeri şeyleri de toplamışlar. Tırmanıyoruz. Tepenin eteklerine ve en üstüne kenti kurmuşlar Kiburalılar. Burada ne varmış ki? Ne varmış, ne varmış? Aşağıda Gölhisar ve Gölhisar Ovası. Böyle. Tarihi kentlerin olduğu yerlerin hep manzarası var ya. Boşuna tarihi kent olmamış yani. Adamlar şehri seçerken manzarasına göre seçmişler. Toprağına göre, ovasına göre. Nekropolis yolu. Anıtsal şehir kapısı. He. Bu şurasıymış. Şöyle gelelim bir daha. Burası anıtsal şehrin kapısı ve nekropol yolu. Yani şehrin yolu. Orası şehir. Nasıl? Güzel değil mi? Burası da Gölhisar. Evet, Nekropol'ün yolundan değil de bizim yolumuzdan çıkalım. Araç yolundan. Ayıp olmasın yani. Adamların yolundan çıkmayalım. Ne oldu? Araçları niye buraya durdurmuşlar ki? İçeri girelim abi biz motorla diyeceğim ama. İçeri girilmiyor mu? Girilir ya. Kim var ki? Kimse yok. Burası neymiş lan?
Düz değişik bir tiyatro. Roma Hamamı Kompleksi, tiyatro, Bazilika, ana cadde yukarı doğru gidiyor. Hadi bakayım Kimko, buradan kalkabilir misin acaba? Eğer buradan da kalkarsan sen dağ bayır keçisisin demektir. Kalktı gidiyor be. İşte tepinmedi bile. Oğlum sen ne yaptın lan böyle? Kimko. Uzakmış. Yani orası hipodrom muydu, tiyatro muydu? Hipodrom olabilir ya. Uzun olduğuna göre hipodrom. Yani böyle ortada savaşların, sporların yapıldığı yer. Seyirciler etrafta izliyor. Evet. Çalışmalar devam ediyor. Ne çalışması? Vinçle yine kolonları koyuyorlar herhalde. Şimdiki teknolojiyle vinçle yaptıklarına göre onların zamanındaki teknolojiye vinçe benzer çıkıraçlar varmış herhalde. Ağırlıkları kaldırdıkları. Adamlar tam manzara. Burası. Şuradan hemen şey yapalım. Okuyalım yani. Ana cadde Agora. Ee, evet. Agora'yı en üstte yapmışlar. Şehir burada demek. Vay yavrum vay. Asıl tiyatro orada be. Bizim gördüğümüz hipodrom. Tiyatro burada. Evet işte. Tiyatro böyle yani.
Böyle ince ince elemeye gerek yok. Şöyle karşıdan baktım mı yetiyor yani. Aynı ölçülerde, aynı sistematik bir şekilde tiyatro. Roma hamamı varmış orada. Gerek yok. Tiyatro, Odeon müzik evi. Vay be. Genç antik çağ hamamı. İmparator Kült Tapınağı diyor. Kaysaryan. Kaysaryan diyor lan. Kayseri ile bir alakası var mı acaba? Çıkalım bir tapınağa. Evet. Ön tekeri kaydırmadan gitmemiz lazım. <laughs> Evet, tapınak. Vay. Buranın içine girmemiz lazım abi. Neymiş burası? Genç Antik Çağ Hamamı. Odeon Müzik Evi. Müzik evi burası mıymış? Vay anasını. Ha, tapınak da bu. Şöyle bir dönelim ya. Tapınağın manzarası. Olayı görüyor musunuz? Gel oğlum şöyle düze gel. Şimdi yatarsın matarsın. Evet. Burası tapınak. Isınalım biraz ya. Yolda gelirken donduk arkadaş. Şeye alıştık. Ege Akdeniz'in havasına. Evet, burası tapınakmış, tamam. Şöyle kolonları varmış. Küçük bir tapınak. Kayseriyan. Bayağı küçükmüş.
Demek ki buraya bir tane tanrının, <laughs> bir tane kralın putunu mu koymuşlar? Fazla koyamamışlar. Aşağılarda da yine bir şeyler olduğunu gösteren işaretler var. Orada bir şeyler var. Agora'yı tamir ediyorlar. Burada müzik eviymiş. İlk defa karşılaşıyoruz. Bunlar neymiş böyle? Şu müzik evine bakalım abi. Müzik evi de... Lan bu Romalılar ne acayip adamlarmış be. Burada su mu varmış acaba? Tapınakta ibadetini yaptıktan sonra suya bakıp kehanette mi bulunuyor acaba? Evet, işte görüyorsunuz. Ovaya nazır dağlık bir kent. Acaba bu ovada deniz yok abi. Buraya kadar gelemez yani. O kadar da değil ha. O kadar da değil. Hemen. Hamammış burası. Burada müzik evi. Odeon müzik evi. Hmm, burası hamam. Evet, küçük hamam. Vay be. Hamamda yıkanıyor. Orada ibadetini yapıp müzik evine gelip ne yapıyor? Zikrini mi çekiyor? Müzik evinde bunlar tiyatro be. Bildiğin tiyatro. Küçük tiyatro müzik evi deniyor. Allah Allah. Şu enteresanmış, görüyor musunuz? Tiyatro benzeri vari ama küçük olduğu için mi desem bilmiyorum. Şöyle bakalım. Orada bir bayanın resmi var. Tiyatrodan ne farkı var yani? Vay. Orada kimin resmi varmış öyle? <clears throat> KİBYRA neymiş ya? KİBYRA nereden çıkmış bilmiyoruz ki. Orada birinin resmi var. Kadın da değil, erkek o ya. Evet.
Ki bura enteresan. Müzik evi. Orkestra geçiyor oraya herhalde. Orkestra. Seyirciler burada. Hmm. Yani kütüphanede de şey, tiyatro salonunda da yapılmaz mı yani? Bunlar işi azaltmışlar, fazladan yapmışlar yani. Ayrı olsun diye. Evet. Böyle işte. Müzik evi. Vay be. Böyle şeyler de varmış. Mozaikleri. Okuyalım ya şunu. Adamlar açıklamasını yazmış. Ne demişler? Odeon yapısı kentin kamu binalarının yer aldığı merkez tepenin güneybatı köşesinin. Hemen. Ayaklarımız da iyice ısındı. Güneş kendini gösterdi. Ne güzel bir gezi oluyor değil mi? Evet, böyle motorla gezmek tarihin içinde gerçekten de güzel oluyor. Buradan yukarısına gitmek olmaz. Bildiğin tiyatro işte. Şu yukarıya gitsek mi acaba ya? Bilmiyorum ki. Gerek yok abi ya. Ne vardı ki orada? Yani bir tiyatro orada zaten. Başka da bir şey yokmuş. Evet evet. Böyle motorla gezince hızlı oluyor. <laughs> Yürüyerek olsaydı şimdi kanter içinde buralara çıkmıştık. Yorgun.
Gerçi o kadar da şey değilmiş ama işte motor böyle daha güzel oluyor abi. Neymiş burası? Tholos Napeum, yuvarlak planlı çeşme yapısı. Evet. Çeşme falan filan diyor. Ha. Bu büyük işte. Bunların agorası büyükmüş. Böyle bir pazar yeri. Evet. Orada ne varmış? Bazilika. Aynen o gördüğümüz yer de stadyum diyor bak. Yani şeyde stadyumun içinde motorla tur yapmıştık. Artık isimlerini bile unuttuk yani. O hangi tarihi antik kent? Gaysiya mıydı? Öyle bir şeydi yani. Vay be KİBYRA. Şuranın tarihini de okuyalım da. İsmi falan nereden geliyor? İyice bakalım ya.
Kimse var mı? Yok. Ne yapacağız? <laughs> Şöyle bir tur atalım stadyumun içinde. Kimse yokken. Evet, kimse yok. Evet. KİBYRA Antik Kenti'nin stadyumu içinde. Hipodromunda basıyoruz. Burada atlı arabalar yine aynen önceki gibi koşturuyormuş. Biz de koşturalım şöyle. Vay be. Seyirciler alkışlıyor. Savaş arabası gidiyor böyle. Sonra ne oluyor ki? İşte şeyi filmlerde görüyorsunuz yani. Evet. Bu tarafında da şey yok herhalde. Seyirci kulesi. Evet. Buralarda savaşmışlar. O Kayseri gibi değil abi. Orada gördüğümüz daha muhteşemdi ya. Tam bir orijinal haliydi. Ama uzunluğu da böyle bundan bunun gibiydi. Ama o tepenin tam şeyini yapmışlar ki o daha güzeldi yani. Hepsini artık siz de bizimle beraber gördünüz yani. Onda böyle şuralarda savaşçıların şeyleri bile, resimleri bile duruyordu yani. Ayzona'ya gelmiş böyle kolunda büyük bir korumasıyla mızraklı savaşçı vardı. O da oraya gelmiş, orada savaşmıştı. Gladyatör filmlerini falan izleyince işte orijinalini burada, buralarda görüyorsunuz. Çok güzel oldu be. Antik çağdan kalma anıt mezarmış. Vallahi çok güzel oldu. Ha, şuradaymış. Şunu bir okuyalım ya. Evet. Okuyalım da boş boşuna ki bura neymiş diye sorup durmayalım. Uzun bir video oldu gibi. KİBYRA Antik Kenti Buldur İl Gölhisar ilçesinin hemen batısında alçak tepeler üzerinde dokuz yüz elli metre ile bin üç yüz elli metre yükseklik arasında kurulmuştur. Kent bu konuyla bu konumuyla eski Anadolu'su bilmem ne.